Ankara, Kazakistan'daki gelişmeleri yakından takip ediyor. Bölgede yaşayan Türk vatandaşları için tüm tedbirler alındı.
Biz Büyükelçilik olarak bu gösterileri takip ediyoruz. Kazakistan bizim için önemli, kardeş, dost ülke. Kazakistan'ın barışı ve huzuru bizim temennimiz. En kısa zamanda bu olayların, gösterilerin yatışacağına ben yürekten inanıyorum ve temenni ediyorum. Biz Kazak kardeşlerimizin her zaman yanındayız.
Türkiye'nin Kazakistan Büyükelçisi Ufuk Ekici yaşananlara ilişkin detayları TRT Haber'e anlattı.
Правительство Казахстана ушло в отставку.
Kazakistan'da bulunan Türk vatandaşlarını dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Соответствующий указ подписал президент республики Касым.
Vatandaşlarımızın dikkatli olmasını, kalabalık yerlerden uzak kalmalarını ve bir ihtiyacı, bir desteği olması halinde Büyükelçiliğimizle temas etmelerini rica ediyorum.
Büyükelçi Ekici, alınan tedbirler kapsamında zaman zaman internet ve telefon hatlarında kesintiler yaşandığına dikkati çekti. Endişeye kapılmayı gerektirecek bir durum söz konusu değil, dedi.
Ben buradan hem ülkemizde yaşayan hem burada yaşayan vatandaşlarımıza müsterih olmalarını, bizler her zaman 7/24 ihtiyaç halinde kendilerine destek olduğumuzu belirtmek istiyorum.